Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samet Karataş'tan Kaç oyununda nasıl em, oyunu bitirebileceğinizi ve boss fight'a nasıl gidebileceğinizi size göstereceğim. İlk olarak oyunun nasıl bitirildiğini gösterelim. Ben beş dakikamızı alır oyunu bitirmek lazım. beş dakikadan da kısa süremizi alır. Bakın, geliyoruz böyle. Başlaya tıklıyoruz. Dördüncü bölge. Direkt bakın buraya, buraya, bakın direkt burada. Sakın bu tuşa basmayın ve bakın arkadaki tuşa basın. Bakın buraya geldikten sonra bakın şu yukarıda yeşil bir tuş var. Ona basıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buradan hemen dikkatli bir şekilde geçelim diyecektik. Öldük. Ben buraya tekrar gelip tamam. Tekrardan buraya geldik. Şimdi aga buradan çok dikkatli geçmeniz lazım. Size eee, önerim F P S'ler için. Evet, geldik buraya. Bakın burada bana tıkla diyor. Sakın buna tıklamıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz direkt. Bakın sizi buraya attım. Buradan buraya. Burada koşmayı kapatmanız lazım bu arada. Yoksa ölüyorsunuz. Buraya, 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 buraya. Buradan buraya, buradan da buraya, buradan da buraya. Sonra buradaki bakın buraya. Buradan böyle geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Sonra atlıyor. Buradan bakın. iki artı iki dört. Buranın cevabı yok. Koşmayı açıyorsunuz burada. Şuraya atlıyorsunuz. Lan ben nasıl öldüm? Ee, tamam geldik. Ben yanlışlıkla şuna değmişim. Neyse. Bakın buradan koşmayı açıyorsunuz. Sonra şuradan bir zıplıyorsunuz buraya. Bakın burada canınız gidiyor. Bu elindekine değil, şu arkadaki düğmeye basmanız lazım. Evet, düğmeye bastıktan sonra buraya geliyorsunuz. Burada koşmayı kapatın. Buraya geldikten sonra hop, zıpla zıpla. Bakın buraya geçiyorsunuz. Sonra bakın şurada. Burada komandayı bulmanız gerekiyor. Şurada. Hemen şurada. Ha. Geldik ya buraya. Burası birazcık zor da olabilir, kolay da olabilir. Tam bilmiyorum burası. Yani buraya geçtim de oynuyor ama zor mu kolay mı bilmiyorum. Biraz zor gibi duruyor, biraz zor kolay gibi duruyor. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, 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 buraya. Kolaymış. Bunu alıyoruz ve şu geri dön tuşuna basıyoruz. Tamam, biraz hızlı oldu ama video. Boss fight'ı da göstereceğim şimdi. Boss fight'a gidişlerini. Bakın buraya geldik. Bakın şuradaki noob kafasının içine giriyoruz. Bakın buraya. Geldik. Okey. Aldık. Açtık. Aşağıya atlıyoruz. Oyunu bitirdik bakın. Yani oyun bitti. Burada gidecek başka yer yok. Yani. Ah, bir dakika. Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Bir saniye, bir saniye, ne? Atla. Bu ne oluyor? Sanırım sonsuza kadar böyle ışınlayacak beni. Aynen böyle ışınlıyor da. Böyle dursam ışınlayacak neyse. Arkadaşlar, hadi boss fight'a geçelim. Evet. Evet. Şimdi size boss fight'a gidelim, gitmeyi göstereceğim. İlk olarak tekrardan atlıyoruz. İlk baştaki birkaç işlemi tekrardan yapmanız gerekiyor. Başla dördüncü bölge. Aa, Samet Karataş. Gördünüz mü? Samet Karataş oyunu lan. Oha. Ben de karakteri niye tıpatıp aynı diyorum. Bakın neyse. Neyse. Hala şaşırdım. Neyse. Bugün koş. Koş. Biliyorum. Bugün tekrar buraya. Evet, tekrardan oraya, sonra tekrardan buraya tıklıyoruz. Gelip evet. Bizim buraya gelmemiz lazım. Geldik. Buraya geliyoruz. Bakın burada hemen, bakın burada şöyle daha kırmızı, daha koyu bir kırmızı şey var. Buna gelip öldüğümüzde bizi boss fight, fight atması gerekiyor ama sanırım yanlış şey öldük. Bakayım, aynen büyük ihtimalle yanlış şey öldük. Evet, ben oraya tekrar gidip geliyorum. Evet, tekrardan geldim buraya. Şurada hızlı kapatalım. Koşmaya. Gelip şunu ölüyoruz. Hayır, şunun şu an olması gerekiyor. Evet, oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi boss fight'e geldik. Atlıyorum. Geldik. Burada Samet abi kesmemiz lazım. Keser mi? Keser mi? Oha. Kestim. E ne oldu? Hiçbir şey. Evet. Kesinlikle hiçbir şey olmuyordu arkadaşlar. Ben bunu biliyordum. Bir dışarısı böyleymiş. Bir dışarı çıkmayı deneyelim mi? Şöyle.
Evet. Dışarısı da böyle. Şey, Roblox bug'ları, Roblox'un bug'ları iyi ki var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu arada sanırım video orada o sırada kesiktir. Samet Karataş bu server'a girdi. Neyse. O da iyi oldu. Arkadaşlar, görüşürüz.